Evet arkadaşlar, bugün sizle
O izlerini takip eden polis iş adamının son görüntülerine elinde çantayla onu öldürdüğü iddia edilen zanlının aracına
yine Spiderman Ultimate oynuyoruz. Şimdi Ultimate'de yine yapacaklarımız hiç koşmak.
İstanbul Çekmeköy'deki ormanlık alanda 3 gün önce vurulmuş bir erkek cesedi bulundu.
Arkadaşlar tablet donuyor hep. Donduğu için de belki şey yapamayabiliriz.
O cinayetin sırrı çözüldü. 45 yaşındaki iş adamının önce kimliği belirlendi, sonra cep telefonu sinyallerinin izi takip edildi ve son sinyalin alındığı alışveriş merkezindeki bu görüntülere ulaşıldı.
Şimdi işte gördüğünüz gibi en başa gidelim.
Fatih Kılınç yalnız değildi.
Yanlış yere bastık arkadaşlar.
Bu onun son görüntüsü oldu.
İki çocuk babası Mehmet Fatih Kılınç iddiaya göre ondan 700 bin TL isteyen iki şüpheliyle birlikte arabaya bindi.
Bekleyeceğiz arkadaşlar.
Önde oturuyordu. Şoförle konuşurken arkadan boynuna
Bindiği aracın plakasından şüphelilerin izini tespit edildi.
İşte arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir gözaltına alındı. İfadesinde ben ondan daha önceden 10 lira almıştım, arkadaşım Sami de almak istedi.
Gördüğünüz gibi ödül kazandık. Ödül yerine
Konuşunca aniden silahını çekerek onu öldürdü ve paraları alarak kaçtı dediği öğrenildi.
ala basıyoruz. Buraya gelmemiş.
Tetiği çektiği iddia edilen diğer şüpheli ise polis kayıtlardan şüphelilerin müteahhitlik yapan iş adamından 700 bin lira fidye istediğini, parayı aldıktan sonra öldürdüğünü belirledi.
Bize gelmiş direkt. 5 aktif var arkadaşlar. Büyük ödülümüz.
Gözaltına alınan şüpheli tutuklandı.
Büyük ödül. Büyük ödülümüz buymuş arkadaşlar.
Kısa bir ara vereceğiz ama gündem o kadar Gaziantep'te bir canlı bomba operasyon sırasında kendini patlattı.
Yüklenebilir geçidi geçit.
Otomobili su kanalına uçan bir adam eşini kurtarabilmek için canını ortaya koydu.
Alacak.
Gündem yoğun,
Süper skor. Bugün şanslı günüm arkadaşlar.
Ben o mankeni kovdum. Onun yerine
Amca kine kine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Miles Morales ve iğneli Punk örümcek bizim olacak arkadaşlar. Buna var mısınız? Varsanız bunu biz bitirmek isteyeceğiz.
Efendim?
Arkadaşlar şimdi siz de oynayıp iğneliyi alıp götürüyoruz. Örümcek kine kine.
Şükrü daha çabuk olur mu?
Örümcek kine geçidine bastığımızda iğne punk örümceği almazsak şerefsiziz. Şimdi onu almaksa şerefsiziz. Şerefsiziz, unutmayın. Bu işi başarmamız lazım. Başaramazsak punk örümceği kaybedeceğiz. Punk örümceği birileri alıyor ama biz alamıyoruz. Bekleyin biraz sesini kısayım.
Ben hemen arabandan Ekofos aldık. Komisyon falan öyle dertlerim yok yani benim.
Ne güzel.
Unutmayın, kazanacağız.
Bu çiçeği hoş geldin
Mutlaka kazanmamız lazım.
Hoş geldin. Akbank bir esnaf
Eğer o örümcek çıkarsa bana 1000 gün onunla oynayacağım. Ve artık videolarımı onunla çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz yorumlara yazın hangi örümcek adamı alıp oynayayım. Yazın oraya. Miles Morales falan bende hep var. Belki Miles Morales çıkacak, bilmiyorum. Ne olacak? Ben hayalimde şunu düşünüyorum arkadaşlar. Punk örümcek tüm örümcek adamların lideri diye düşünüyorum.
Destekçisi diyor, Ay Yıldız'a başarılar diler. Doğum gününde 7'den 70'e herkes bir şey ister. 78 yaşına basan Halkbank'sa herkesin isteklerini yerine getirmek ister.
Kum adam arkadaşlar, hiç sevmiyorum.
Şimdi Halkbank'tan 78. yıla özel isteyene 78 liradan başlayan taksitlerle 5 bin lira, isteyene de 50 bin liraya varan Halk Günü ihtiyaç kredisi. İsteyin yeter. Halkbank.
Şokta hafta sonu fırsatları. Vestel güvencesiyle tek 48 inç Smart uydu alıcılı LED TV sadece 1349 lira. Üstelik vade farklı 9 taksit.
Çünkü ben tüm her şeyi bu örümcekle oynuyorum arkadaşlar. Bu örümceği seviyorum.
1 liraya da 500 bin liraya kasaya çekiyorum, ister götürüyorum. Vade beklemiyorum.
Türkiye 5 yıldır turuncu hesapla biriktiriyor. Vade derdiyle uğraşmıyor. %12,5 hemen biriktirmeye başlayın.
Sen artık bizimsin. Dökebilir miyim? Aşağı. Arkadaşlar bir ödül aldığımda videoyu bitireceğim.
Fırsatları kaçırmayın. Harca harca bitmez. Türkiye'nin bir
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl hızlanıyor.
en iyi deodorant.
Uhu!
Karşı 48 saat etkili.
Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Fazla tüp geliyor. Gene.
Biz Selpak kağıt havluyu tasarlarken kendimize annem olsa ne yapardı diye sorduk.
<laughs>
En küçüğünde Selpak kağıt havluyu geliştirdik. Böylece daha az yaprak kullanarak ekonomi yapmanızı sağladık.
Ferah bir nefes hayatı daha keyifli yapar.
Evet arkadaşlar, bir ödül aldık.
Bu yüzden yeni Colgate Total Profesyonel Nefes Sağlığı eşsiz formülüyle kötü kokuları nötralize eder. Daha sağlıklı bir ağız
İşte arkadaşlar, takımıma basacağım. Siz bana hangi örümcekle oynayacağımı söylersiniz.
ve ağız sağlığı. Dorok'la
Tarantulayı etkinlikten aldım.
sadece 550 lira. Dorok kapı. Sağlam kapı.
Bugünlük herkese güle güle.
Cildi
Kendinize iyi bakın. Punk örümceği şimdiden kaçırmayın.
saflaştırılmış su. Yeni doğan ıslak pamuk mendili bebeğinizin ilk gününden itibaren
Bu video Punk örümceğin gittiği birkaç gün sonra çekilmiş bir video.
yeni doğanlar için pamuk
İşte Punk örümcek eğer sizde varsa şanslısınız demektir. Onun değerini iyi, iyi bilin. Abone olmayı unutmayın.
Sütaş'tan.
Like atmayı unutmayın kendinize.